Anne bir şey diyeceğim. Şimdi bak, bu bizim çocuğumuz ya hani, bu benim çocuğum ya. Ben diyorum ki bir dövme yaptırayım. Şöyle şurama bunun böyle patisini dövme yaptırayım. İnsanlar çocuklarının dövmelerini yaptırıyor. E bu da benim çocuğum.
Çocuğundur.
Evet. Buna bir tane dövme yaptırsam.
Ne yapacağım?
Aa! Aa!
Dövme yapacak. Dövme yapacak.
Anne çok acı. Tutalım.
Yürü git yandan. Yürü git.
Konuşuyor. İzin ver diyor.
Ses kes. Sus. Ona git, ona bir şey söyle. Bana değil. Bana değil. O pistir. Ha.
Tamam, tamam. Şşş, tamam. Tamam annem, tamam, tamam, tamam.
Bak senden köpeksin, onlar senden daha köpektir.
Bak elimi nasıl tutmuş.
Aynı bakıyor. Ya siktir kalk git buradan, kalk git. Kalk.